İş mi arıyorsun bacım?
Evet. Yirmi gündür bekliyoruz abi, bir bulaşıkçılık çıktı, tam üç yüz kırk iki talibi var.
Kocan çalışmıyor mu?
Hmm, adı batsın, Almanya'ya gitti üç yıl önce, bizi de aldıracaktı. Sonradan duyduk ki bir Alman karısıyla evlenmiş, para da yollamaz oldu o günden beri.
Evli misin?
İmam nikahı, bizim oralarda hükümet nikahı bilmezler.
Çocuk var mı?
Hmm, üç tane, biri bu yıl okula başladı.
Sakın yanlış anlama, gençsin, güzelsin. Çevrede sana benzer bir başka kadın yok. O yüzden dikkatimi çektin. Yani demek istiyorum ki...
Anladım demek istediğini. Orospuluk mu yap diyorsun abi?
Stop! <laughs> Bütün provalardan daha iyi oynadın. Erol, şimdi şu son sözleri şöyle bir de yakından çekelim.
Ah, kırk bir kere maşallah yavrum.
Yürü lan! Domuzun dölü, yürü! Yürü dedim lan!
Bacım köpek senin mi?
Allah göstertmesin! Ben böyle siiti evime sokar mıyım? Sekiz numradaki Tülin hanımın havalandırmaya çıkardım şimdi. Benim nereden olsun be? Bizim çocukların bir günde yediğini bu be öğünde yer vallahi! Hem de maması Amerikanlardan gelir. Hı!
<laughs> Stop! Çok iyi oldu Ayşe. Erol topla, Ayşe'yi yakından çek.
İş, ekmek, hürriyet, faşizme,
Biraz açıyorum. Aç aç.
Aman evladım, kıza bir şey olmasın. Ay nasıl susayım oğlum? Aa! Susu var mı kızım orada benim? Bana bak, sen kızı artist mi yapacaksın, komünist mi? Dur oğlum, çek elini bakayım ha!
Hürriyet, faşizme, nihayet! İşçiyiz, güçlüyüz, işçiler birleşin! İşçiyiz, güçlüyüz, işçiler birleşin!
Makbule yalnız döndü Hüsnü Bey, Ayşe gelmedi.
Kızı artist oldu ama adamcağız kendine bir elbise yaptıramadı.
Hoş geldin anam.
Kız nerede?
Uğur'la Alevlere gittiler.
Alev'dik.
Uğur'un nişanlısı canım. Parti veriyorlarmış da. Kızın görgüsü biraz artsın dedim. Ucunu.
Bizim babadan kalma görgümüz yetmiyor mu hanım?
Biraz istakoz?
Hayır hayır, ondan yemem yemem.
Neden?
Ee, Bilmem, hiç yemedim.
Ee, Siyah havyar vereyim.
Hayır, ondan da istemem.
Biraz rozbif al bari.
Ne? Hayır yok, istemem.
Ulan bu kızın başına bir şey gelirse ikinizi de vururum. Yirmi yıllık memuriyet hayatımı mahvetmeyin benim.
Allah korusun bey!
Bu kızı sonunda orospu edeceksin sen, orospu!
Ha şöyle.
Nerede tanıştınız Uğur'la? Yolda.
Bizimki otomobiliyle çarpmış.
Senin damat Yaman Necat'cığım. Çarpacak hedefi iyi seçiyor.
Benim gibi.
Net yirmi bin lira geçecek elinize. Kardan da hisse alacaksınız.
Vallahi düşünce olarak karşı olduğum bir işi yapmak istemiyorum.
Gençlik hayalleri bunlar.
Olabilir.
Politik bir yerdesiniz. Yarın iktidar değişse atarlar sizi işten.
Atarlar, biliyorum.
Ha.
T V'ye gireceğim şekerim. Uğur'u elinden almak için.
Aa, yeter! Hayatımda içki içmedim ben.
Geleceğin büyük yıldızı Ayşe Gevrik'in şerefine.
Aa.
Hadi içelim.
Yardım et de kızı oynatalım biraz.
Hı hı. Hadi cicim, hadi hayatım gel.
Ne?
Hadi gel oyna biraz.
Aa, ben oynayamam.
Aa, ne güzel oynamıştın stüdyoda.
Ama o zaman Uğur istemişti.
Uğur istiyor gene. Hadi.
Seni yıldız göbek atıyor.
Kıskandın mı şekerim?
Saçmalama. Hakkınızca dalga mı geçiyorsunuz kızla?
Onu sen yaparsın, zorla oynattığını unuttun mu?
Yanlış yapmışım.
Gel, seninle biraz konuşmam gerek. Ayşe'yi bu filmde oynatmanı istemiyorum.
Söz verdim, ayıp olur.
Düne kadar istemiyordun oynatmayı, artık mecburiyetin kalmadığına göre.
Neden mecbur olayım?
Fotoğraflarınız elime geçti dün. O aşağılık anası kızını koynuna sokup sana şantaj yaptı değil mi?
Boşuna ısrar etme. Eskisi gibi düşünmüyorum. Ayşe'yi beğeniyorum şimdi.
Uğur! Rezil olamam o şıllığın yüzünden.
Doğru konuş.
Resimler bende. İnat edersen basına veririm resimleri.
Ah, bayıldı kızcağız.
İsterik anlaşılan.
Göğsünü ovun, daha çabuk ayılır.
Göğüslerini, göğüslerini, evet açalım göğüslerini.
Ovalım, göğüslerini ovalım. Göğsünü ovun. Heh, şöyle ovun.
Uğur! Uğur! Uğur zayıflıyor, Uğur!
Nasıl istersen öyle yap. Ayşe bu filmde oynayacak.
Beni bu şırfıntı için terk edemezsin.
Kimse için terk etmiyorum seni. Ben çevrene rağmen başka bir alev var sanıyordum ama yanılmışım. Ayşe! Açın! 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 Ayşe!
Uğur! Uğur götür beni buradan!
Rezil herifler! Allah belanızı versin! Hayvanlık bende! Soysuzluğun bu kadarını tahmin edemedim.
Kimsenin yüzüne bakamam artık.
Ağlama, senin ne suçun var?
Günlerce yıkansam çıkmaz gibi geliyor üzerimdeki pislik.
Doğru.